Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 2. dönem 2. biyoloji yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı soruyol.com adresimize gönderebilirsiniz. Ve ayrıyeten yeni sitemiz olan Masalcı Dede adresinden de birbirinden farklı masalları okuyabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Sorularımız sizler için özel olarak hazırlanmış sorulardır. O yüzden dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. İnsan popülasyonunda AB0, RH ve MN kan grubu sistemlerine göre bireylerin sahip olabileceği toplam fenotip ve genotip sayısını belirleyiniz diye sorulmakta. Gelin beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi AB0 sistemine baktığımızda AB0. Şimdi öncelikle fenotip ve genotip nedir? Onu bir aktaralım. Şimdi fenotip genlerin dış görünüşte göstermiş olduğu özelliktir. İşte mesela atıyorum sarı renk, sarı saç geninin fenotipi nedir? Sarı saç olarak onun gösterilmesidir. Ama sarı saç normalde genotipte farklı şekilde gösterilirken onun dış görünüşe yansıması ise fenotiptir. Genotip ise o genlerin dizilimidir diye düşünebilirsiniz. En basit şekilde böyle aktarmış olalım. Ve AB0 sisteminde fenotipine baktığımızda kaç fenotip vardır? Fenotip oranına baktığımızda şimdi öncelikle direkt A geninin A özelliğinin gösterdiğini söyleyebiliriz. Dışarı vurduğunda A'yı direkt görebilmekteyiz. Bunun yanında A0'ı görebilmekteyiz. Pardon, A0 diyorum. Bu A0 olmaz çünkü. Tabii ki de tek bir ifade karakter olması gerekmekte. Veya işte AB diyerekten iki karakteri söyleyebiliriz. A olabilir, AB olabilir. Zaten A0 direkt otomatikman A fenotipine ait olacaktır. B olabilir ve direkt 0 0 olursa 0 fenotipini gösterebilir. Yani 1, 2, 3, 4. 4 adet fenotipi AB0 açısından görülebilmektedir. Şimdi genotipe bakalım. Genotipte genlerin dizilimiydi değil mi? Şimdi o zaman AA olarak homozigot AA şeklinde söyleyebiliriz. Sonra AB olarak söyleyebiliriz. Heterozigot. Sonra BB olarak söyleyebiliriz. Sonra 0'a 0 olarak söyleyebiliriz. Sonra A'ya 0 ve B'ye 0 olarak söyleyebiliriz. A'ya 0 ve AA zaten gene onlar aynı fenotipi verecektir. Bakın genotipler farklı ama fenotipler aynı. Aynı şey BB ve B0 için de geçerli olacaktır. Buradan da 6 farklı genotipe ulaşabileceğimizi söyleyebiliyoruz. Sonra RH sistemine baktığımızda burada RH pozitif ve RH negatif değerleri alınabilmekte ve bundan dolayı dışarı dönük olarak göstereceğimiz iki fenotip söz konusudur. RH negatif ve RH pozitif olmak üzere. Şimdi genotip sayısına baktığımızda genotip açısından burayı incelersek eğer Şimdi pozitif pozitif olabilir. Pozitif negatif olabilir veya negatif negatif olabilir. Yani pozitif homozigot, negatif homozigot veyahut da heterozigot şeklinde genotip sayımızın da buradan 3 geleceğini söyleyebiliriz. MN sistemine baktığımızda MN sisteminde ise fenotipimiz M, N ve MN olmak üzere 3 fenotip olacaktır. Genotipe baktığımızda da gene heterozigot M, heterozigot N ve MN. Pardon, bunlar homozigot M, homozigot N ve heterozigot olmak üzere buradan da 3 gelecektir. Bu şekilde arkadaşlar sorumuzu cevaplandırmış olalım. Biraz uzun bir soru olmuş oldu. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuz ile. Bu ifadelerden hangisi popülasyon tanımı ile çelişmektedir? Okuyalım öncelikle. Popülasyonlar belirli bir coğrafi bölgede yaşayan ve aynı türe ait bireylerden oluşur. Aşağıda popülasyonlarla ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre hangisi popülasyon değildir diye çelişmektedir diye sorulmakta. Aralarında gen alışverişi yapabilen bireylerden oluşur. Aralarında zaten gen alışverişi yapabiliyorlarsa bunlar aynı türdendir ve aynı türdenlerse ve aynı coğrafi bölgede yaşıyorlarsa zaten popülasyon oluşturabilirler. Aynı beslenme şekline sahip bireylerden oluşur. Evet, doğru olabilir. Yani kesinlikle doğru diye söyleyebiliriz. Çünkü zaten aynı türden olacağı için aynı beslenme şekline sahip bireylerden oluşacaklardır. Bireyleri farklı türdendir. Direkt zaten burada aynı türden deniliyor. Aslında basit bir soru olmuş. Birbirleriyle çiftleşip kısır olmayan yavrular oluşturabilir. Zaten bu türün tanımıdır arkadaşlar. Mesela bundan yola çıkarak katır arkadaşlar ne değildir? Bir tür değildir. Çünkü birbirleriyle çiftleşirse kısır olmayan yavrular oluşturabilir. Katır kısır olarak ifade edilmekte. Bundan dolayı da arkadaşlar katır bir tür değildir. Aynı türe ait farklı bireylerde yaşayan popülasyonlar bulunabilir. Evet, aynı türe aittir ama farklı bölgelerde yaşayabilirler. Bu da gene popülasyon için doğru bir ifadeyken 3'teki ifademiz yanlış olacaktır. Üçüncü sorumuz ile devam edelim. Aşağıda su döngüsünü açıklayan bir metin verilmiştir. Parçada bazı boşluklar bırakılmıştır. Bu boşluklara yazılabilecek kavramları belirleyiniz denilmekte. Buna göre hangisi dışarıda kalır diye sorulmakta. Okuyalım. Su, okyanus, deniz ve göllerden nokta nokta, canlılardan ise nokta nokta ve nokta nokta yoluyla atmosfere su buharı olarak döner. Şimdi suyun atmosfere dönüşünü inceleyeceğiz. Yani buharlaşmayı söyleyeceğiz. Deniz ve göllerden ne yaparak? Buharlaşmayla beraber atmosfere katılacaktır. Canlılardan ise nasıl katılacaktır? Bildiğiniz gibi canlılar da su toplamaktadırlar. Yani suyu tüketmektedirler ve o su mesela tekrar nasıl Su buharı olarak geri dönüşebilecektir. Düşündüğümüzde bazı biyolojik olaylarla beraber ne gibi? Terleme ve solunum gibi olaylarla su buharları atmosfere verilecektir. Terleme ile beraber bildiğiniz gibi vücudumuzdaki gözeneklerden arkadaşlar gözenekler var ve gözenekler işte fazla suyu vesaire terlediğimizde, ettiğimizde veya vücut ısımızı dengeleyebilmek için su yoluyla beraber, terleme yoluyla beraber dışarı atmakta. Bu ter de buharlaşarak atmosfere katılmaktadır diyerekten söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi solunuma baktığımızda solunum sırasında da besin ve oksijeni alıyoruz ve bunun sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkarmış oluyoruz. Bu su da gene aynı şekilde atmosfere katılmış oluyor. Bizim yaptığımız solunumlar da buna tabii ki de dahildir. Atmosferdeki su buharı da nokta nokta kar ve yağmur olarak yeryüzüne ulaşır. Ne yapar? Yoğuşacaktır. Ve böylece su döngüsü tamamlanmış oluyor aslında. Şu şekilde atmosfere biz su buharını veriyoruz. Sonra su buharı da tekrar yeryüzüne bu şekilde dönmüş oluyor. Buharlaşıyor, yoğuşuyor, buharlaşıyor, yoğuşuyor. Bu şekilde bir döngü söz konusu olmuş oluyor. O zaman yoğuştuğunu kullandık, buharlaştığını söyledik. Terlemeyi, solunumu söyledik. Geriye ne kaldı? Yanma kaldı. Su döngüsünde yanmanın bir alakası yoktur arkadaşlar. Sıra geldi arka sayfamıza arkadaşlar. Bu sorumuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından dördüncü sorumuzla beraber devam edelim. Bu uygulamaların hangileri toprak kirliliğini arttırır? Toprak kirliliği tarımsal faaliyetler ve sanayi gibi insan etkili uygulamalardan kaynaklanabilir. Aşağıdaki uygulamalar toprakla ilgilidir. Buna göre hangisi toprak kirliliğini arttırır diye sorulmakta. Bakalım. Organik tarım yapılması. Organik tarım yapılması zaten hani bir kirlilik oluşturmamalıdır. Aksine herkesin organik tarım yapması gerekiyor ki toprağın verimliliği artsın, işte besinlerin verimliliği artsın vesaire vesaire. Ondan dolayı birinci öncülümüz organik tarım yapılması toprak kirliliğine neden olmaz. Aksine azaltır toprak kirliliğini. Endüstriyel atıkların toprağa karışması kesinlikle toprak kirliliğine yol açacaktır. Çünkü endüstriyel yani kimyasal atıklar olabilir, toprak için zehirli atıklar olabilir. Bunlar toprağa karışmalarıyla beraber toprağın verimliliğini azaltacaktır ve ayrıyeten toprak kirliliğini de beraberinde getirecektir. Tarım ilaçlarının kullanılması da gene toprağa zarar verecektir ve bundan dolayı aslında organik tarımı bundan dolayı tercih etmemiz gerekiyor. Ama maalesef ki günümüzde çoğu tarımda ilaç kullanımını sıklıkla görmekteyiz arkadaşlar. Ne yazık ki tarım ilaçlarının kullanılması da toprak kirliliğine sebebiyet verecektir. Arttıracak olanları sorduğu için 2 ve 3 olarak bu sorumuzun cevabını söyleyebilmekteyiz. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bunlar bizim için oldukça önemli. Bu şekilde motivasyonumuzu sağlayarak sizlere daha güzel videolar oluşturabilmekteyiz. İlk başta da dediğimiz gibi yazılıdayım.net adresimizden daha fazla örnek yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soruyolu.com adresimize gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.